I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Alucard aldım. Ee, Alucard ormancı yapmamı isteyen arkadaşlar vardı. Sırayla bütün istekleri değerlendirmeye çalışıyorum. Fark ettiyseniz artık Kufra Aka'yı spamlamamaya başladım. Ee, hani kanal öyle sabit tek main olarak bilinmesin diye e, birazcık farklı farklı şeyler atmaya özen gösteriyorum. Hani güzel şeyler olsun, güzel içerikler olsun diye ufaktan bir deniyoruz bir şeyler. Aklımda çok bomba fikirler de var bu arada. Onu da infosunu vereyim. Çok bambaşka böyle arada bir içerikler düşünüyorum. Gece yatarken olsun falan fişman. Bir yere not ediyorum onları. Çok güzel şeyler var kafamda. Önce şöyle istekleri falan bayağı bir değerlendirelim. Chou istiyorsunuz mesela. Badang istiyorsunuz. Badang'ı arkadaşlar elimi bayağı bir pratik yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. Hani birazcık hakkını vereyim. Mükemmel oynamasam da, muazzam oynamasam da Hero'nun hakkını vererek bir video çekeyim. Öyle gidip sadece W ulti yaparak video çekmek istemiyorum açıkçası. Pasifini kullanmayı, e, dörtten sonra beşte biriktirip Q'la spamlayıp arda arda duvara kitleme olayları vesaire var ya. Badang oyuncuları şu an beni anlamıştır. Hani o olayları biraz kavrayayım diye bekliyorum. Sonrasında bomba gibi bir video gelecek. Chou istiyorsunuz. Chou'yu da çekeceğim. Chou'yu da çekeceğiz bakalım. O Badang şey Tiger'ı keselim. Hayır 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 hayır. Güzel. Tamam, safını aldık. Çıkalım ufaktan bir. Yeme, atma bana stun. Oh güzel. Ya hayır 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 hayır. Haydi çok güzelsiniz. Ya bu Odette de az önce de benim karşıma geldi. Çocuk <laughs> Hero'yu oynuyor yani, ne diyeyim. Oynuyor yani, bir şeyler yapıyor. İyi işin oynuyordum. M V P bitirdim o maçı. Güzel kill aldım ama bu beni iki kere kesti biri. Kesen de bu Odette'ydi. Yani geliyor ulti fiske atıyor, adam direkt yok oluyorum. Baboş saldır da keselim daha. Oho. Benedetta olacağım bir de. Karşıma bir Benedetta'lar geliyor. Heh şöyle. Nice bro, güzel duvar. Şimdi buna az canla girersem beni gelip harcarlar burada. Hiç gerek yok. Gidelim şuralardan can toplayalım.
Bir tane orman alsam yeterli canı toplarım büyük ihtimalle. Az önce çok güzel hard bir maç vardı. Alucard maçı. Yine çok güzel oynadım o maç. Ee, ama istediğim tarzda olmadı ya. Videoyu kapattım. Çünkü hani kötü oynamadım. Çok güzel oynadım bu arada az önce söylediğim gibi. Güzel bir maçtı ama az kill çıktı. Çünkü takımım hiç saldırıya geçmedi. Rakip takımda kırılgan pikler vardı. Rahatlıkla agresif yapabileceğimiz pikler vardı. Fakat takım hiç agresif yapmadı. Az kill çıktı. Ben de dedim bu videonun neyisini, neresine atayım dedim. İçten içe. O yüzden atmadım. Kapattım videoyu. Ultisini bir atsın. Şimdi bu, bu çocuk stun ulti yapacak. Oraya girmek bizi ufaktan bir öldürür gibime geldi. Girmeyeceğim oraya. Çalabilirsem Turtle'ı çalacağım. Şu an üstünler, Turtle'a girecekler. Aslında onlar oradayken ben buradan bunları yılanlayabilirim. Nice. Pozisyonu kokluyorum. Heh işte bu. Heh. Tam olarak bundan bahsediyorum. Sabahtan beri bu adam çile çektirdi bana o maçı ya. Geldim oraya. Güzel. Şu an Alucard saldırısı. Geliyorum. Geliyorum. O change'in hayatına son vereceğim. Zaten son verildi. Ready mi var? Tamam alalım. Şöyle ota çekelim o zaman şunu bir. Gidip Chou'yu düşürmem lazım benim. Çok kasıldı o çocuk. Çocuk bize birazdan sıkıntı çıkarır. Oy nesin sen öyle? Kankam sana geleceğim ama. Güzel. <clears throat> Aşağıya bir tur itsek güzel olacak. Bu kuleyi açarsak. Çocuk bayağı bir kastı. Tamam devam da etmiyor zaten. <clears throat> Ultisi yok. Kuleyi rahat açarız. Burada bir outplay yapamaz. Plays yapamaz. Saldırın kuleye. Kuleyi açalım. Buraya gelen çocuk rahat etsin. Tamam güzel. Fiskesini aldık. Saldırabiliriz.
Güzel. Şöyle ufaktan arkada duracağım. At kaynaklarını, at kaynaklarını. Tamam, oraya şu anda giremem. Maçın kritik noktası benim. Kanka vur bir tane kule. Çok güzel. Farmım öndeyken düşemem açıkçası. Adam benden shutdown alırsa sıkıntı. Yaklaşık bir K falan farm attık Granger'a ama bu demek olmuyor ki maç easy geçecek. Birazdan farmlarlarsa ufaktan bir işimiz zorlaşacak. Güzel. Granger neredesin Granger? Bana kendini göster. Tamam, güzel kaçtı, toplanıyorlar. Ya hayır ya. Ya duruyor muydu senin ultin ya? <laughs> Neyse, sağlık olsun. Arkadan direkt dedim girerim, kaynakları bitmiştir o fight'ta. Adam hala ultisini falan saklamış bana. İşte böyle pozisyon koklamayınca, rakip takımın stunları durunca halimiz böyle oluyor. Çünkü pençe girdiğiniz zaman ormanda olduğunuz için sıkıntı oluyor. Beni kim kesti? Göremedim ama. Bu maç sanki birazdan çok zorlaşacak gibime geliyor. Ama Salvatore Baba yapacak şovunu. bir versus beş bile olsa taşıyacak. Şuradaki küçük şeyi alırsam benim çok işime yarayacak o. <laughs> Ya oğlum sal beni bir ya. Tigreal'lardan cidden nefret ediyorum bak. Yalanım yok. Çok çok tilt bozucular. Çok sinir bozucular. Şu an girsek o- hepsi bana oynamaya başladı yine. Ya benim arkam olsun çocuğu kessem acaba daha mantıklı olmaz mı baboşlar? Oy.
Oyun yapacağız, oyun yapacağız. Tamam, bekle, bekle, bekle. Geliyorum oraya. Canını alacağım ama gelemiyorum. Umutsuzluğumuz bitsin. Çok güzel. Aslında Lord'a girelim ya. Zesk orayı zonlarken ben Lord alırsam. Rakip bunu beklemiyor hiç. Hı, yardımcım da geldi. Ay çok kötü çarp attım. Güzel. Bir can kaldı Lord'un ya çarptan sonra. Farmda öndeyiz. Lord'u da aldık. Gidelim buff'larımızı toplayalım. Red Alucard'da çok önemli oluyorlar, oluyor arkadaşlar. Yani mavi çok da önemli değil ama red çok önemli oluyor. Gerçek hasarı çok işimize yarıyor. Bitmeyen savaşla birleştiği zaman bu bir de güzel hasar çıkartıyor. Şimdi ufaktan burada camplersem belki rahatlıkla birini çıkarabilirim buradan. Özellikle change'i tekleme konusunda şu an bir numarayımdır. Hasarım çok güzel. Kaynaklarını harcadılar. Girebilirim. Ciddi misin ya? Ulti cidden tuttun mu o fight'ta sen ya? Aha, kestin onu. Ben girmeyeceğim oraya. O hatayı yapmayacağım. Sadece uzaktan izleyebilirim manzarayı. Yemlerse eğer var ya. Şu change çok olmaya başladı. O change'i kessek bayağı bir rahatlayacağım ben. Ya geliyor işte başımın belası ya. Uf, çıldıracağım ya. Salak kafam, salak salak. Niye uyuyorsun? Niye uyuyorsun? Saldırma işte. Saldırma çünkü karşıda seni bekleyen, fiskelerini, ultilerini sana bekleten beş kişi var. beş kişi. Niye saldırıyorsun? Neden? Ben de salak, ben de hata. Eşeklik bende. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane kanat alıyoruz.
Ya işte arkadaşlar bazılarınız belki izlerken diyordur oraya girsen ölmezsin. Oraya girsen keseceksin girmiyorsun vesaire falan içinden diyordur ama sonuç böyle oluyor işte. Adamlar bekletiyor moruk. Bak cidden bekletiyor. Salvatore gelsin. Aramıza girsin. Skill'lerimizi, fiskelerimizi karambole atalım böyle. Arda arda. O yüzden ben de ne yapıyorum? Yem kullanıyorum. Bizim takım şöyle giriyor. Kaynakları alıyor alıyor. Ben en son bitirici vuruş. Girer. Aha tek yakaladım seni. Kestim. Ya kanka sal da kilim olsun ya. Keserdim ki. Keserdim yani. Lütfen change gelmesin diyecektim. Change geldi. Neyse sıkıntı yok. Tilt olmayı sevmiyorum. Tilt olmayacağım. Tiltlik bir durum da yok zaten. Eğlenmeye bakıyorum şu an. Sadece dediğim olay beni çok şey yapıyor ya. Çok geriyor. Çünkü pençemiz var. Girdiğimiz yerde garanti öleceğiz. Adamlar yoğun stun kullanırsa. Kanka o change'i bir düşürmek lazım artık ya. Güzel. Ben gidiyorum Lord'a. Umarım orada düşüp beni yalnız bırakmazsınız. Dur bakalım, yeterince yemledik. Gelen var. <laughs> Kardeşim. Bunlar hep taktik taktik. <laughs> Ulan ya. Dedim bayağı bir vurduk. Buranın sesini veya görüntüsünü kasıp gelen olur mu diye düşündüm. O yüzden böyle bırakıp gittim oraya. <laughs> Granger geldi. Nice. Ufak tefek akıl oyunları. Geliyorum oraya. Karanlıkların efendisi Salvatore geliyor. Düştü mü bizimki? Bizimki düştü. Hiç hoş olmadı. Lord almıştık. Ben red almam lazım. Mavi önemli değil. Red. Benim işim redle moruk. Benim mavimle işim yok. Sayın seyirciler. Ultim hazır. Girerseniz eğer. Yargımation skill'lerim aktif. Yargı modum sonuna kadar aktif. Tigreal beni ufaktan bir korkutuyor ama.
<clears throat> Aha. Aha. Hop. Güzel. Kanka şunu keselim ya. Ultisi var mıdır? atmıştır ya. Şurayı alalım o zaman. Ufaktan bir skill'lerinizi atın. Allah'ım sabır ver. Sabır ver. Bana saklıyor ya. <laughs> Şimdi Hasım pençesi alıp daha da kanserliyim diyeceğim ama adam geliyor gidiyor bana ulti atıyor. Böyle bir hata yapmamam lazım. Ya birinden kaçıyoruz öbürü geliyor. Adamı kurtarmaya gidiyoruz gene yanan biz oluyoruz. Kagura'yı kesmesin diye girdim. Fokusladım adama, gene olan bana oldu. Bunu almam lazım benim. Tek yememem lazım. Adamlar bak bir hareketle beni bir düşürmesiyle takır takır öne geçmeye başlıyorlar. Güzel ultisini attı. Sen de at Tigreal. Kankam. Kankam. Oyun biter bak. Yapma öyle şeyler. Çok şohayane şeyler ama. Gelin de şunu kesek de. Change oyunu tutuyor şu an. Sıkıntı Change. Onu bir çıkardım mı gerisi kolay. İkidir Chou'yu ölüyorum ben. Bakalım biri gelecek mi? Kanka göstermeseydin gidecekti o öyle. Biz de arkadan Change'i kesecektik ya. Çok şahane şeyler bunlar. Yapma öyle şeyler. Tigreal orada. Bak Chou şey yapıyor şimdi. Avlıyor. Hani kendini av gibi gösteriyor ki Alucard girsin oraya. Tigreal oradan ulti fiske. Ölmezsen bile Chou oradan ulti. Bizim çocuk da satıyor. Nice oğlum. Bakın Lord var. Lord denen mahlukat birazdan doğacak. Satmayın. Sesini de verelim iyice. Kardeşlerim satmayın. Güzel. Sen var ya sen. Küçümencik boyun var, türlü türlü huyun var. Geçiyor arkaya.
Aha, saldır saldır saldır. Eksikler saldır. Saldır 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 saldır. Güzel, gel buraya gel buraya. Burada. Şuralarda bir yerlerde çuğ var. Gelin arkadaşlar bak. Gelecek. Gel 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 gel. Allah'ım niye kimse beni dinlemiyor? Arkadaşlar gelin gelin. Adam gelip bana ulti atacak Lord'da. Gözünü sevdiklerim, şu haritaya bir bakın artık. Kafayı yiyeceğim ya. Benim gördüğümü siz nasıl göremiyorsunuz? Adam elli yerden görüş verdi ben buradayım diye. Ha. Tam Lord gireceğim. Lord'da canım azalacak. Gelip beni kesecek ondan sonra ultiyle Lord'u çaldıracağız. Allah'ım çıldırıyorum ya. Elinde Grok var baboş. Dolaş işte o görüşleri. Kagura var elinizde. At şemsiyeyle görüşü. Öyle hemen Lord girince Lord girilmiyor öyle gir deyince. Gelip gidip Chou kesiyor beni. Başkası kesmiyor. Adam ulti atıyor, bitiriyor işimi. Lord gireceğim. Chou gelecek oradan ulti atacak. Zaten canım azalacak. Gelip oradan Granger tak diye Lord'u çalacak ben ölünce. E bitti oyun işte. Ne olacak? Sırf Chou için iki tane tank item'ı kastı. Adam gene tek atıyor. Lord var. Lord var. Kardeşim Lord var. Lord. Bak. Lord var. Grok çık geri. Kesebilir miyiz biz? Sanmıyorum ama deneyelim bakalım. Oyna. Oyna onlara. Devam. Geçemiyorum. Gel buraya gel. Bütün sinirimi tiltimi senden çıkaracağım. Kafayı yiyeceğim ya. İnsanlar anlamıyor beni arkadaş. S S atıyorum elli kere, insanlar beni anlamıyor ya. Ya kes şunu, kes. Kes. Şu mahlukatı kes. Kes onu. Onu kes onu. Öldü güzel. İntikam alındı. Bedel ödendi. <laughs> Salvatore karanlıkların efendisi. Nice. <clears throat> Allah'a şükür bugün de tilt olduk arkadaşlar. Yani tilt olmayacağız dedik. Ufaktan bir tilt olduk. Yani biraz boş yaptık. Kusura bakmayın ama elde değil yani.
Belki siz anlamıyorsunuzdur hani o, o civarlarda neden öyle bir şey yaptım. Hani belki bir bazı insanlara salaklık geliyor olabilir. Ama oyundaki tecrübe, artık deneyim bunu gerektiriyor. O Chou oraya pusarsa arkadaşlar, benim Lord'da canım azaldığında gelip beni ultiyle direkt tekleyebilir. Ultiyle Lord'un orada beni tekleyebilir. Ve ben ölürsem o fight'ta Lord'un da canı biraz azalmış olacak zaten. Granger gelir, çarp atıp çalar. Artı Tigreal'ları var, Change'leri var, çalmaya çok münasip pickleri var. Yani orada ben o Chou'yu orada şey etmesem, zomlamasam, o adamın üstüne saldırmasam başımıza bu gelecek. Ne yaptım? Gittim en azından öldüm ama Lord vermemiş olduk. Lord'u versek ne olurdu? Adamlar direkt gelip oyunu bitirebilirdi. Direkt bitirebilirdi. Yani öyle de sıkıntı var. Çünkü güçlü Lord'tu. O yüzden oralarda biraz tilt oldum. üç kere Chou'yu öldük. Yapacak bir şey yok. Hani hiç ölmeyeceğiz diye bir kural yok. Niye? M V P'mizi, M V P'mizi aldık. Güzel. İyi de farm yapmışız. İyi de bir hasar vurmuşuz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi bütün istekleri değerlendirmeye çalışıyorum. Yakında bomba gibi şeylerle geleceğiz.